Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz.
Evet, yapı kapışmaları.
Zortingen'le. Evet, yapı kapış.
Lav, lav gelecek şimdi biraz sonra.
Lav tsunamisi gelecek.
Evet, biraz sonra gelecek ve biz şimdi burada biliyorum.
Biraz sonra demeyelim. Ee, herkesin yapısı tam bittiğinde gelecek.
Evet, şimdi burada şey yapacağız. Şu
Çarkımız burada. E, şimdi blokları blokları anlatayım.
Şimdi ben çeviriyorum.
Burada taş var, burada tahta, burada toprak, burada da neydi bu?
Yok ya, bu taş tuğlaymış.
Bu ne lan?
Tamam, bir şey olmaz.
Taş tuğla tamam.
Bu da çamur bir şey. Tamam hadi o zaman. E, sen çekil, ben atacağım ilk.
Tamam at.
Ama şunu boşalt.
Lan at.
Sen boş ver, ben böyle atıyorum. Şöyle bam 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 bam.
O da o.
Siyah geldi ya. Yok yok, siyah geldi.
Sarı. Sarı sarı.
Yok.
To, tam yok, tam siyah.
Çizgide çizgide yok.
Çizgi.
Keşke sarı gelseydi. Bam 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 bam. Bam bam bam. Ne yapayım ya?
<laughs> Yarın.
Ben çaktı. Aa, aa, kırmızı geldi. Tamam.
Oğlum o kafanı durdurup kırmızı yaptın ya.
Yok, ne alaka? Yok yok.
Abi ben de mavi yaptım.
Oley, mavi mi attın? Tamam o zaman. O zaman şunu kıralım.
Hmm. Ya da yok lan. Hangisi daha da güçlü, mavi mi?
Bilmiyorum vallahi. Hiç kullanmadım hiçbirisini biliyor musun? Hiç kimseyle yarış ka yapı kapışması yapmadım.
Arbalet W.
İlk defa yapıyorum. Şimdi şunları kıralım gel.
Tamam.
Şunu kıralım. Başlayalım ya. Tamam, ben kırdım ya, merak etme.
Ben o blok nerede lan? O blok.
Al burada.
At.
Çamur tuğlalar diye bir şey. Ben şimdi tuğla alacağım. Tuğ. Taşı.
Arkadaşlar ben iki kat yapacağım. Ee, şimdi
Ben yapıyorum abi.
yani iki blok.
Şöyle hemen.
Şöyle.
Ben çok güzel yapacağım abi.
Yani sanki sanki bir şey yapabileceğim de.
Şöyle.
Hmm.
Sen bana kopya mı çekiyorsun?
Yo. Lan yanlış yaptım. Cam koymayacağım hiç.
Yok, koyacaksın abim.
Sen mi koyacaksın o zaman?
Evet, ben de koyacağım.
Tamam. Oo, benim aklıma çok güzel bir şey geldi.
Değil mi?
Cam koymak için.
Benim de aklıma çok.
İlla bir tane cam koyacaksak. Tamam ben de koyarım.
Yok yok. Koyacaksın bayağı bir. Ben çok güzel bir şey yapıyorum ama şöyle.
Yo, illa bir tane koyacağız.
O zaman.
Şöyle.
Ben çok güzel yapıyorum abi, gördün mü?
Evimizin içini gezmeyeceğiz ha.
Neden? Yok yok, girelim.
Sürpriz.
Nedenmiş? Sürpriz değil bana.
Ya.
Bakacağız bakacağız. Ben Mahmut Usta. Önceki bölümü hatırlarsınız. Şöyle laf tsunamisini yapayım. Lan ne kırıyorsun?
Ki.
Lan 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 lan.
<laughs>
Hayır sen oğlum. Allah ok atarım ben de seninkisine.
Döverim lan seni.
Taş koymamışsınız inşallah tamam. Ne yaptı ya? Neyse. Yine en güvenlisi bizim. Bizim zaten.
Allah sana yumurta atıyorum.
Ya çık.
Al sana civciv. Civciv zamanı.
Ya çık.
Sinirlendirme beni. Ben kendi halimle yapıyorum yerimi ya. Benimle uğraşıyorsun abicim. Biz yapamaz mıyız yerimizi ya? Dur şuraya böyle bir tane daha yükselteyim. Anne kırıyor. Anne kırıyor, ne kırıyor, ne kırıyor?
<laughs>
Ya kırıyor ya.
Sen de bana karışmayacaksın o zaman.
Tamam karışmayayım tamam. Ya abisi. Tamam abicim kırmam.
Tamam lan çık. Oha lan kaç tane civciv çıktı?
Ben vallahi yapmadım. O civcivleri bazı annelerinin karnına bak.
Yo sen attın.
Smile ne yapıyorsun ya? Smile var burada.
Sımule. <laughs> Sımule.
Şu an taş duvar üstüne doğru yürüyor.
Deli o. Yani Minecraft canavarların beyni olmadığı için.
Bak oyundan çıkarım he, söyleyeyim yani.
Ye.
Beni sinirlendiriyorsun.
Ye.
Önceki bölümde, önceki Minecraft bölümündeki gibi çıkarım ben de. Tekrar.
Ya Rabbi.
Sen Muhittin abi sinirlendim ama yine de geliriz biz. Muhittin abi için kazanacağım.
Şöyle.
Koy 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 koy. Şöyle.
Oğlum bu, bu ne lan? Oo.
Yani benden kopya mı çekiyorsun yoksa?
Sen mi benden?
Bu evlerimiz yan yana olacak he.
Oha lan. Ne yaptın?
Ne oldu?
Sınıra gelmişsin.
Evet sen de gel. Ne olacak ki?
Ben sınıra geldim zaten. Ha benimkisi küçük kaldı. Ha, çünkü büyük yapacağım.
Şöyle yapalım.
İnşallah benimkisi de güçlüdür. <laughs>
Evet,
Bilerekten maviye vurduk da.
şöyle çok güzel bir sur. Çok güzel bir sur çektim.
Ya. Oğlum.
Ya bu lav tsunamisi ne zaman gel? Lan! Lan yerimi kırmış.
Ben kırmadım.
Ya ben buraya tamamlamıştım ya. Yerimi kırmış.
Ben mi?
Evet.
Lan ben kırmadım. Lan. Çıksana. Bunda zaten Allah'tan ses çıkıyor.
Oley ya bundan hiç ses çıkmıyor düzgün.
De
Oğlum ya oyunun sesini fullesene.
Yok.
Çok güzel oluyor.
Ya oğlum şunu yapma ya.
Sesler çok güzel oluyor ama.
Ne yapma?
Ne?
Kapat şu sesi.
Tam kapattım.
Kulak zarlarımı hissetmiyorum. Kapat.
Kapattım hadi kapattım.
Heh. Oğlum hala açık lan.
Ne? Şöyle.
Şunu kapat. Oğlum, ok niye atıyorum lan? İsabet etmiyor ya.
İsmail.
<laughs>
Smile'ı öldürüyorum.
Hele İngilizcesi de olsa.
Onun adı Smiley mi?
The Ends. <laughs>
Aa ben Lav Tsunamisi'yle savaşacağım he, söyleyeyim.
Ben küçükken Almanya'da yaşıyordum. Sen bilmezsin. Oha.
Ama abi birazcık şey kanıtı gelmiş bu. Tamam. Oo benim surlarım çok güzel oldu be. Neye bakıyorsun? Anne kırıyorsun.
Güzelmiş diye bu. Şşş, arıyor zaten ya. <laughs> Teşekkürler, zaten yamuk yapmıştım. <laughs>
Vallahi mi lan? <laughs> Neden kırdın ya? Ne, neyse.
Tamam oldu.
Kırma bak. Çok büyük intikamı alacağım.
İntikamım ne lan?
Sen boş ver.
İki günde lan. Lan çek.
Kaçar.
Ama
İki üç toprak koydum. Keşke yapılarımızı yan yana koymasaymışız ya.
iki üç toprak benim bir ömür gibi geçti bana.
Nasıl ya?
Ya şurada da boşluk bırakmışsın, neyse.
Hmm.
Allah'tan kapa. Lan çık git.
Benim yerim sapasağlam öyle.
Sanki benimkisi değil.
Şimdi üstüne cam koyacağım. Çok güzel duracak.
Ben koyunlarımı nereye saklayacağım acaba?
Koyunları mı saklayacaksın?
Ha, aa. Kapıyı ver.
Aferin sana, iki kopya vermişsin. Ben de saklayacağım o zaman.
Tamam sakla bana. Yine de seninkisi o kadar da gidemez ki. Çık lan.
Ne? Yani nereye koyayım acaba? Abi sen halıyı mı kırmışsın ya?
Ne?
Halıyı mı kırmışsın?
Oğlum ben benim koyunlarım net ölmeyecek.
Şuraya şöyle camlarımızı yerleştirelim. Şöyle camlar dursun diye plakalarını al.
Bakma tamam bana.
Ben bakmıyorum.
Yeter artık ya, intikam yeter. Hem soğuk hem sıcak alınan şeydir ama ya artık yeter.
Ya, ya senin yüzünden yeter artık.
Ben artık konuşmak istemiyorum abi ben. Ağzım yorgun bugün.
Arkadaşlar biz ee, devam edeceğiz. Ee, neydi lan? Biz ee,
Hayır devam etmiyoruz abi. Yok yok izlesinler onlar yerinde. Biz yapıyoruz yerimizi ya.
boş boş o kadar beklemeyin yani.
Tamam o zaman. İstersen durdur da abi. Durdurma bence, durdurma.
İzleyecek misiniz? Tamam, izlerseniz izleyin.
İzlesinler izlesinler.
Ya da geçersiniz.
Geçebilirsin.
Ya oğlum nasıl yapıyorum ya? İnşaatçı Selim Usta'yı çağıracağım. İnşaatçı Selim Usta. Şöyle. Uhu, ne kadar güzel oldu. Şöyle. Oğlum çok güzel oluyor benimkisi. Senin bilmeyeceğin bir şey var ama neyse. Oğlum konuşsana. Öldün mü lan?
Yok abi. Yani gibi.
Lan ne yapıyorsun? Sen buradaki toprakları mı kırdın? Sen görünmez oldu. Lan çık çık çık.
Abi. Abi hiçbir şey yapmıyorum ya. Yolumu kaybettim sadece. Gizli geçit yapıyordum.
Lan çık sana.
Abi yolumu kaybettim. Gizli geçit yapıyordum ya.
Şuranın tamamını.
Senin yerinin altına yapmışım yanlışlıkla.
Ya çık git ya sen benim günahımla. <laughs> Ben de bu topraklar niye kırıldı diyorum.
Alayım abi.
Yok değil. Işık koyacağım şimdi buralara. Işıklandıracağım biraz. Meşale mi koysam yoksa yok. Şöyle. Deli gibi. <laughs> Aman çok karanlık oldu. Bir yere ışık blok koyacağım.
Aa, ne oldu?
Ne oldu lan, ne olmuş? Ne oldu ne oldu söyle, biz de gülelim. Komik bir şey varsa güleceğiz. Yuhu, şimdi ne yapabilirim? Yine başladık.
Ne oldu abi?
Yok bir şey. Ya bu ne lan?
Hmm, hı hı. O zaman arkadaşlar Minecraft serimizin e, şey yapı kapışması şey serimize devam etmek istiyorsanız like ve abone olmayı Allah devam etmek istiyorum.
Devam etmemizi istiyorsunuz.
İşte etmemizi istiyorsanız e, şey like ve abone olmayı unutmayın. Ama kırın.
Yani kırın yani. O kadar emek veriyoruz.
Pardon, yanlışlıkla bir şey çıktı. <laughs> Hı hı hı. Şimdi bunlardan mı koysam tamam. Ha, tamam. Yapma lan.
Tamam.
Lan. Akıl güzel oldu. Şöyle bir tane de ortaya. Hı.
Ben şimdi evimi çok güzel yapacağım.
Allah Allah. Sanki biz çok kötü yapıyorduk. Sana kötü yap diyen mi var?
Şöyle şöyle bakırdan yapacağım. Çok güzel olacak. Çok güzel.
Oha, abim bakırdan yapıyor. Ben de bakırdan yapacağım.
Ya bakırdan yapamazsın ya. Bende taş var. Bakır taşı diye bir şey gelmiş oyuna yeni.
Allah. Bakır taşı diye bir şey mi var lan?
Yani bakır merdiven. O da taş sayılmıyor mu abi?
Lan sen ne yaptın?
Ne oldu abi?
Ananı.
Abi.
Sen şey yapmışsın benim şeyin altında dur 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 dur.
Abi.
<laughs> Bunu videonun sonunda patlatacaksın değil mi?
Selamünaleyküm.
Çek çek çek.
Abi lav tsunamisi geldiğinde patlatacaktım onu ya. <laughs>
Oğlum bu ne ya?
Abi ne bozuk bir patlama yaşandı oha. <laughs>
Aa, ben bunu nasıl şimdi geri tamir edeceğim?
Dersin abi, merak etme. Şöyle oraları topraktan yapacağım.
Oğlum yapı şeyini bile şey yaptın ya.
Neyi?
Oğlum bari şey yapmasaydın.
Toprakları düzelt, toprakları abi.
Ya ne yaptın ya? Bir de T N T koymuş.
Beni de koyarlar böyle. Sen beni sinirlendirdin.
Oğlum.
Ay bu yenileyiciler de bir işe yaramadı ya.
<laughs>
Vallahi yapmıştım o kadar. Şöyle mi olacak? Her böyle oluyor mu?
Ya başlayacağım yenileyiciğine de, yenileyeceğine de.
Böyle oluyor.
Ben ters yapmışım. Ama şuradayken koyacaktım, sen redstone'ları kırdın.
Ya tamam sen bırak sen bırak.
O yüzden çalışmadı.
Ya oynamıyorum bu anne arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz burada.
Hayır ya, devam ki.
Niye?
Yok, abi sen videoyu durdur, ben birlikte şurayı düzeltelim.
Tamam o zaman.
Siz... Abi tsunami geldi abi, tsunami geldi.
Evet evet. Bakayım.
Bakma bakma, çoktan geldi.
Nasıl yani? Dur geliyorum.
Bildiğin çoktan geldi.
Lan ben çıkamıyorum. Ha. Bakayım. Hani ona geldi ya.
Gördün mü abi?
Lan burası yok. Oğlum çok büyük geliyor. Dur dur ben şurayı da kapatacağım. Daha evimi bitirmemiştim ya.
Bir şey olmaz abi, bir şey olmaz. Zamanın yetmedi demek ki.
Neyse ben şöyle yapacağım. İki dakikalığına. Gelene kadar. Şöyle. Oyunum kasıyor ya.
Oley be.
Ha. Geliyor mu? Daha ben koyunumu koymamıştım ama.
Benim de oyun çok kasıyor abi.
Ben daha koyun koymadım.
Abi oyun çok kasıyor.
Ben de de.
Oyunun açık abi, oha çok fena güçlü. Tsunami çok güçlü abi.
Ben de koy, o, koy ben daha koyunu koymadım ki. Lan benden buralardan lav akıyor. Ha. Tamam şöyle.
Olayım abi nerede? Hadi abi be. Oyun çok çöküyor, olamaz.
Oha bu ne? Lan T N T mi koydun?
Evet. Ay, ha. Senin yerin patladı. Ha. Çok güzel.
<laughs> Çok güzel diyor bir de ya.
Kurtuldu benim koyunum abi.
Tamam.
O zaman o zaman bitirdim mi arkadaşlar?
Daha bitirmeyeceğiz daha.
Hayır abi, lav tsunamisi durdu.
Yo daha ben bitirmeyeceğim ki.
Yok abi, lav tsunamisi durmuş baksana.
Tam durduysa durdu. Ben şimdi T N T koyacağım.
Abi yerin kocaman patlamış oha. <laughs> Böyle senin koyunun gidici he.
Ya ben daha ben daha koyun koymadım ki.
Yaşasana zaten. Abi yerin o öyle patlamış ki.
Ya sen patlatmayacaktın işte.
Oha. Abi senin yerinden eser yok. Vallahi abi senin yerinden ye eser yok.
Neyse. Tamam yok tamam.
Tekrar troll. O zaman bir videomuzun daha sonra gelelim.
Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyoruz.
Evet. Hadi görüşürüz.
Bu delil sayesinde bir daha ben bununla oynamayacağım. Hadi görüşürüz.
Hayır ya. Yok yok yok. O, ya bugün bir tane daha yapı kapışması yapacağız arkadaşlar. O da e, su tsunamisi. Ama bak onu trollemek yok ha, söyleyeyim.
Başlayalım. Bir videomuzun daha sonra geliyoruz. Burada. Bay bay.
Görüşürüz.